Hepinize merhaba arkadaşlar. Alkış alayım. Alkışlar mısın? Evet. Bugün yanımda, yanımda değil aslında. Olsun, yine de yanımda sayılır. <laughs> Yanımda e, kankam var. Oley! Merhaba kankiş.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yanımdasın ya.
Yani önceki tur geçememiştim, İnşallah bu tur geçersin.
Ya geçerim e, inşallah yani. Bilmiyorum.
İşte.
Neyse hadi başlayalım. Doing doing. Ben seni o kaldığımız yerden başlatır diye düşünmüştüm ama hiç öyle bir şey olmadı.
Olmaz. En baştan başlatacağım.
Bak burada takır
Ama beni niye
takır takır geçiyorum diyecektim.
az kalsın düşecektim ama sen düştün.
Kanka bir saniye bekle, videoyu bir durdurayım. Tamam. Tekrardan başlattım inşallah. Videoyu bakayım başlatmışım.
Görüntümü niye açıyorsun?
Ne?
Görüntümü niye açıyormuş?
Açık kalsın, boşver. Hadi.
Tamam.
Burası değişmiş. Normalde böyle değildi bu oyun. Ya da biz yanlış oyuna girdik, bilmiyorum. Şimdi bismillah.
Doğruydu.
Hala yakalandım. Ama açtım.
Baş, başlattın mı lan?
Kanka oho, sen nereye yaşıyorsun acaba? Başlattım çoktan.
Yani.
Kız beni beklesene. Sen yardırdın gidiyorsun.
Burası kim kimi bekliyor?
Ne?
Burası Türkiye. Kim kimi bekliyor?
Arkadaşlar belki sesi tam gelmiyordur ama burası Türkiye, kim kim bekliyor diyor. İnsanlık öldü mü le?
Öldü canım. Öyle çok oldu.
Kanka sen aşağı indin mi?
Yo.
Kazmayla e, kazdın mı diyorum.
Yo.
Doğru söyle kız.
Yo.
İyi tamam, ben de aşağı geliyorum.
Ne yapayım?
Dım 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 dım. Bakayım. Aa arkadaşlar düzgün görmüyor ki. Bir, bir saattir boşuna mı oynuyoruz? Ha, yok tamam, düzgün görüyorlarmış. Ben de dedim ne görüyorlar. Kız bekle. Bekle bir.
Tamam bekliyorum.
Arada bir konuşamayabilirim çünkü e, boş verin. Bak burada takır takır geçiyorum. Uf, kafanda bir sorun var kanka senin.
Düşeceksin sana. Ne oldu, yamuldum mu? <laughs>
Hayır. Bir sorun var işte. Ha. Bak geçen bölüm burayı bir saat daha önce geçmiştim. Allah, öldüm.
Şu ana kadar hiç ölmeyen ben.
Öldün kanka, abart. Aa.
Ha, bir kere öldüm. Dur bakayım. Gösteriyor mu hemen?
Yok hayır.
Aynen. Bir ya da iki kere öldüm.
Ya herhalde bilmiyorum. Bir dakika, ben niye gitmiyorum? Aa geldi, öldüm. Ölmedim, şaka yapıyorum. <gasps> Gir. Ay korktum kız.
Niye?
Kanka bekle ya.
Nerede bekliyor?
Geldim.
Nereye geldi?
Zindan gibi bir yerdeyim işte, dur.
Oo, ben oraya çoktan
Bekle diyorum işte.
geldi zahmet.
Bak. İyi arkadaş arkadaşını beklermiş.
Ama Türkiye'de beklenmez.
Hayır beklenir.
Allah Allah. İyi bekliyorum be.
Geldim.
Yerin dibinden çıkmadım.
Al şunu içelim. Ve uçacağız. Doing. Bak bu sefer geçeceğim.
Öldüm ölmedim. Ben biliyorum.
Bu sefer tekte geçebilirim.
Ben hep tekte geçebiliyorum.
Ben bilgisayarda oynamaya alıştığım için telefonda oynayamıyorum işte.
Zan.
Sen de öldüm ya, sonunda gittim ben.
Öldüm.
Sen de telefondan oynamaya alışmışsın işte.
Hangisi? Karar ver.
Bak sen telefondan oynamaya alışmışsın, ben bilgisayardan.
Yo, ben bilgisayarda da böyle oynuyorum.
Ha o zaman tamam.
Zan. Ben bilgisayarda ne oynuyorum?
Ah geçtim.
Aynı şey. Ben parkuru geliştiriyorum genelde.
Ya ben parkurda zaten iyiyim de. Saklama odası. Saklama odası ne?
Acaba neresi orası?
Geliyorum.
Ben oraya gelmedim daha.
Aynen kardeşim.
Bir yerde takılı kalmadım.
Aa düştüm.
Sen iyice yaparsın diye düşünüyorum.
Olamaz.
Olur. Şu an tam altındasın. Yukarı bak.
Hmm. Hmm.
Ne haber?
Bekle beni ya. Ben nereden gideceğim? Nereden gideceğimi karıştırdım.
Sen şimdi hepsini at. Ben gidiyorum.
Kanka bekler misin?
Bekleyeyim mi?
Evet.
Duyamadım.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Ben de gidiyorum.
Kanka bekle.
Tamam bekliyorum.
Stres yaptım yanına gelmek için. Düşüyor.
Şu anda bir yere geldim bekliyorum.
Bekliyorsun.
Bak çatladı da.
Bekliyorsun. Gerçekten bekliyorsun.
Evet. Şu anda bekliyorum. Var. Gelmeyi düşünüyor musun artık?
Kanka geliyorum zaten. Geldim ya.
Heh gel. Umarım burada da ölmezsin.
O şu an ağzını açtın ya.
O sırada ölen ben.
Sen de mi öldün?
Evet. Lan.
Ben de gittim. Ben burada hep gidiyorum. Ay anlamadım.
Ben buraya aslında T P geçiyordum işte.
Ben de buraya tek tek geçiyorum da diğerini yapamadım.
Heh. Zor.
Ben gidiyorum.
Zıplam.
Ben gidemiyorum. Ben burada senin şu an arkandayım.
Ne yapayım?
Boş yapma çon yap. Ne diyeyim?
Allah.
Ö- öldün mü?
Niye?
<laughs> Evet ölmemişsin keşke gerçekten. Dermişim. Düştüm.
Meğersem de vermiştim.
Kanka bu oyunu nereden buldun anasını?
Bu, bu yeri biz bir geçemedik ya. Arkadaşlar biz bu yeri geçelim, ondan sonra tekrar videoyu ben başlatırım.
Değdirme kız.
Arkadaşlar ben şükürler olsun zor uğraşlar sonrasında geçebildik. Yani geçtim. Beyza ne oluyor?
Kanka sen geçtin mi beni kız?
Hayır, aynı yerdeyiz.
Hadi gel, şef var burada.
Geliyorum.
Ufak çaplı bir ses kapatma.
Tamam. Doink. Bekle bir dakika.
O ki gelmekte bulunuyorum. Silahım yok. Bye. Bana domates attı kız.
<laughs> Öldüm.
Ölmek üzereyim. Zıplayarak kaçınca daha fazla ilerliyormuş benim fark. Kanka orada değil ki, burada.
Sende farklı, bende farklı gözüküyor.
Ya,
Öldü.
bir zahmet. Öldürdün mü?
Evet, çoktan. Aa, hamburger fırlattım.
Kanka dur. Bug'a girmişken şöyle vurayım.
Bekle ben geliyorum bir saniye. Videoyu durdurayım. Geldim.
Neden geldin?
Niye gelmeyeyim? Kayıyoruz.
<clears throat>
Ne?
Öyle bir akım vardı o yüzden.
Ha. Bu arada videoyu başlattım. Beyza, haberin olsun. Videoda adını söylüyorum ama sıkıntı olur mu?
Evet. Olmaz.
Tamam.
En yüksek rütbede ben varım.
Yüksek yüksek tepelere.
Sen kaçtasın? Sen yirmi birdesin, ben yirmi ikideyim.
Ben birazdan telif yiyeceğim galiba. <laughs> Ölüyordum.
Dönen yerlerdesin değil mi?
Event geldim.
Ben trambolin.
Bir aynen trambolin gibi gel. Hı.
Of ya, burayı hiç sevmiyorum işte.
Aa, burası yeni mi geldi?
Yo vardı.
Ben de hatırlamıyorum.
Sen demek ki o zaman yoktun.
Allah Allah. Şimdi yukarıdan bir tane daha mı tahta getireceğiz?
Getirme kanka. O kullandığını al işte tekrardan.
Kanka düştü.
Düştü benimki. Hani...
Tahta düştüğü için ben de düştü.
E, herhalde kanka. Ben seni bekliyorum.
Kanka var.
Bu kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş kız. Biz on üç dakikadır oyunda mıyız?
Yo değil mi?
<laughs> Evet kesinlikle. Hadi gelsin, bekliyorum.
Kanka ben bunu elime alıp gitsem ne olur?
Çok komik göz. Aa.
Aa şimdi.
Kanka zor olacağız.
Ya kanka ben bunu istemiyorum.
Kollarını kopartacağız.
Neresine vuruyorum?
Kollarına.
Ha, okey.
Aa!
Gel. Ay. Ya kanka
Ben... Efendim.
acayip zorsun şu anda.
Tamam, ben bir kolunu bitirdim.
Kolunun canı çok azaldı ama kolu patlamıyor.
Tamam, benimki öldü. Bombalar saçıyor.
Kollarını yapınca ürkütüyorum ben.
Dur kanka, ben seni gör- seninkini görmüyorum ama yardım edeceğim. Sen beni görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak yardım ediyorum sana.
Vuramıyorum ki.
Nerede görmüyorum ki?
O sıkıntı. Benim şey yaptığım yeri görüyor musun? Heh.
Hayır, sen sen attığın yeri göremiyorum maalesef.
Patladı. Ay şekilde. Koş. Arabaya. Arabamdan ça. Otur kız yanıma.
Arabayı biz sürmeyeceğiz herhalde. Ne?
Yanıma oturamıyor muydun? Ar yanım boş kaldı.
Ben <laughs> nerede?
Ben arabadayım şu anda.
Ben de arabadayım.
Mükemmel kullanıyorum.
Ben indim.
Kanka niye arabadan indin?
Ne?
Ha, oyun bitti.
Bu elimdeki bir gitmedi.
Kanka disco parti yaşıyorum.
<laughs>
Yok ben niye öldüm?
Bir şeye takılmışsındır.
Ben seni beklemeden gittim ama zirvede durdum gel.
Kanka burada mı pantolon?
Aha.
Aa, öyle misiniz? Yo, öyle midir? Herhalde mi? Valla
Arkadaşlar biz bitirdik.
kanka
Oyun bitti. Oyunu bitirdik.
e, polis kıyafeti.
Ee,
Neyse.
bilmiyorum polis kıyafetinin ne alaka oldu.
Çıkış. Gel gidiyoruz buradan da.
Ay kanka ölüyor. Nereye gideceğiz? Çok hızlıyım. Oraya gitmeyek işte. Süper hız, süper atlama. Süper yer çekiyor.
Kanka ben uçtum.
Aa! Kanka ben de uçtum galiba.
Kuşlar gibi uçtum.
<laughs> Ben daha fazla uçuyorum.
Gökyüzüne.
Neyse arkadaşlar bu videoda da bitir ya kaç dakika olmuş? Tam on yedi dakika olmuş ve on yedi dakikada biz bu oyunu bitirmişiz. Sizleri çok seviyorum.
Ben aslında daha erken
<laughs> Ben aslında daha erken bitirdim. Sen mi? Erken. Ayla ayla.
evet canım.
Ay. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Nerede?
Bay bay.